Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft P'ye devam ediyoruz. Hemen bir bakalım. Ben çarda bayağı bir değişiklik yaptım. Neler yaptım? Hemen bir göstereyim. B M W yaptım şöyle. Aynısını yine yapacağız. Tofaş yaptım. Dur. Bugatti Veyron'un işaretini yaptım. Şuraya C, C adını unuttuğum bir tane arabanın işaretini yaptım. Şuraya da bir tane Honda yaptım. Olduğu kadar olmadığı kadar. Şurayı patlatmıştık, hatırlıyorsunuz. Onu boş verin. Ben bu çarı satıyorum on liraya. Ve burada tren istasyonumuz var. Hemen şunu alayım. Bir tanesine. Dur lan. Şunu al. Şunu koy şimdi. Orada tüm gerekli eşyalarınız var. Glowstone koymak için glowstone, bir kılıç mılıç. Tren rayı miran rayı hemen binin. Allah belanı vermesin. Dur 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 ya dur. Ben oraya geri koymakla uğraşamayacağım. Direkt şey alayım. Ride ve bastım. Burada iksir yerlerimiz gözüküyor. Evin içi gözükmeyecek tabii ki de. Adamımız gözüküyor. Burada e, şeylerimiz gözüküyor. Böyle adı nedir işte onlar gözüküyor. Araba logoları falan gözüküyor. Burada çiçekler var. Burada da hayvanlar var ve buradan geri dönüyoruz. İyice buraya bakabilmek için. B M W, M M W, Honda, Monda. Örümcek çık. Ve bu adam var ama efsane oldu. Hatta ben bunu yüzde kırk mı ne indirim yapacağım. Şurada koyayım ekstradan. Hatta ben buna yüzde kırk indirim yapıyorum. Hadi lan yüzde kırk indirim yapıyorum size. Size yüzde kırk indirim yapıyorum. altı liraya. Hadi lan altı lira. Oğlum düşünün yani bu kadar yapılmış şey abi. Emek verildi o kadar. Dur. Yüzde işareti nerede o? Yüzde işaretini bulamadım. Ha, yüzde kırk indirim. Aman tanrım. Sahibinden nokta com. Şaka şaka sahibinden. Ve bitmiştir, tamamdır. Bak bu evin bir de şeyi var. Yani bildiğiniz şeyi var. Buraya örümcekler çıkıyor. Buraya ne yapsam ki? Bir şey yapacağım ben buraya ama. İşte bu kadar güzel. Hatta buradan asansörle in-, inme var. Asansörle indikten sonra şuraya gidiyorsunuz. Merdivenden iniyorsunuz. Buraya geliyorsun. Burada yatak var. Ben buraları daha hazırlamadım ama olsun.
Şu yumurtalar. Yumurta bu. Yumurtayı atarız şöyle. Atar, çıkarsınız atarsınız şöyle. Kaç tane tavuk çıkarmayı bilmiyorum. Var galiba. Survival bölümümüz şöyle bir şey yap. Tamam, ne kadar çıkarsa artık. Şunları da bir çöpe atalım. Bu ne ya? Oğlum dur dur. Aa, civciv kaçamadın. Ha ha ha. Bura böyle oldu işte. Buraya bayağı bir şey yaptık. Oh be. Burada duvar var. Buradaki duvara dur yazacağım. Dur. Yolcu. Tamam, süper. Oğlum var ya, muhteşemiz ya. Valla çok süper oldu abi. Yani bir haftalık uğraşma gerektiriyor abi bu. Bir de ne bir haftası. Yani hızlı yapabilenler için ya Minecraft'ı da güzel oynayabilenler için, kötü oynayanlar için abi bir yaklaşık bir ay var. Yani oynamayı bilmiyorsanız bir ay, iki ay var. Bir de Minecraft ne onu bilmiyorsanız bir yıl var yani. Şimdi bir daha çıkacağım. Bekleyin. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.